Selametle savcım.
Kolay gelsin.
Günaydın hanımefendi.
Günaydın.
Siz Selim savcımın kızıydınız değil mi?
Evet.
Şunu kaldırabilir misiniz?
Bir şey yok. Bir şey yok arkada. İçinde bir şey yok şu an.
Rica edeceğim.
İyi tamam, bakın siz. Buyurun. Tamam mı?
Pardon. Bagaja da bakmamız lazım.
Bagajda bir şey yok. Yani yok.
Bagajı açar mısınız?
Tamam açıyorum.
Buyurun. İyi günler.
Kolay gelsin. Çıkışı bulmayı başarmışsın.
Ayrıntılı tarif ettiğin iyi olmuş. Yalnız şişman biri çıkamaz o sizin gizli yerinizden söyleyeyim. Ama takdir ettim. Güzel yer bulmuşsunuz.
E ne yapalım, herkesin annesi babası polis savcı olunca bize de yaratıcı yöntemler bulmak düşüyor.
İyi iyi. Saf olmadığınıza sevindim. Yani göründüğünüz kadar.
Kaderin benim ellerimde, farkındasın değil mi?
Ya Yağmur iki saate kurtuluyorsun zaten benden, öyle düşün. Hı?
Pardon birader. Kapalıyız. Birader, alo.
Aferin lan Eray, çok güzel mekan.
Soner. Abi hoş geldin. Yani bir yanlışımız mı oldu? Hayırdır ya?
Yanlış olan şu Eray'ım. Bak, yeni mekan açmışsın. Yeri güzel, geniş, havadar. Hayırlı olsun. Ama yani bir dakika. Yani klasik disco konseptine takılıp kalmışsın be oğlum. Zaman değişiyor Eray. İnsan değişiyor. Müşteri artık kendini V I P gibi hissetmek istemiyor ki. Daha doğal, otantik mekanlar arıyor yani. Böyle gibi bodyguardların adam dövmeye yer aradığı, hesabın geldiği yerleri değil. Nispeten makul fiyatlı, iki oynayacağı öyle değil mi Ahmet abi? Bir selfie çekeceği, muhabbet edeceği yerleri arıyor. Yani burada iş yapmazsın demiyorum, yaparsın ama bir süre sonra kalitesiz turistin geldiği ikinci sınıf bir mekan oluverirsin. Sonra ne olur biliyor musun?
Ne olur abi?
Sonra gelirler mekanına, sağa sola sıkıp giderler. Anlatabildim mi?
Çok güzel anlattın abi.
Kalitesiz turist demişken geliyor. Bak kim var burada. Çok sevgili arkadaşın Akgün. Değil mi? Şimdi sen bana onun yerini söyleyeceksin. Ben de sana bu daha demin mekancılıkla ilgili verdiğim tüyoyu helal edeceğim.
Abi. <laughs> Vallahi burada oğlumdan haberim bile yok ya. <laughs> O muymuş bu? Abi ne yapıyorsun?
Sen beni yanlış anladın Eray. Ya da ben kendimi yanlış ifade ettim. Şimdi soruyu ben sana ikinci defa tekrar soracağım. Üçüncü defa sormayacağım. Akgün nerede?
Nerede kaldığını bilmiyorum. Ama bu sabah nerede olacağını biliyorum.
Bak ne güzel işte. Çok iyi anlaştık değil mi?
Bu Balıklıova sapağından sola giriyorsun. İkinci soldan aşağı iniyorsun Esendere koyu var, bük. Orada iki yüz metre açıkta tekne alacak onu.
Konsepti değiştir.
Tamam. Biz gidene kadar tekneyi ayarlarlar. Oraya varmadan alır, öğlen İstanbul'da oluruz.
Akgün'ü İstanbul'a götürmeyeceğiz ki. Ben sana ne dedim? Onu yakaladığım yerde nefesini keseceğim demedim mi? Bundan sonra kimse alamaz onu elimden.